Te pido un beso, vendámelo.
Bugün 6 Şubat 2023 ve maalesef Türkiye karanlık bir sabaha uyandı. Deprem kuşağında bulunan ülkemiz 1939 Erzincan depreminde Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketini yaşamıştı. Bugün sabaha karşı 4 sularında 7.7 büyüklüğünde oldukça büyük bir deprem meydana geldi. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesiydi. Ve yine Maraş'ın Elbistan ilçesinde öğleden sonra 1.30 sularında 7.6 büyüklüğünde yeni bir deprem daha meydana geldi. Ancak bu artçı bir sarsıntı değil, bağımsız yeni bir depremdi. Maalesef birçok kişinin hayatını kaybettiği bu depremde ne kadar insanın hayatını kaybedeceği ise öngörülemiyor. Sesini duyuramayan ve hala ulaşılamayan birçok insan var arkadaşlar. Deprem bölgesinde mahsur kalmış, acil yardıma ihtiyacı olan birileri varsa ve bir şekilde bu videoya denk geliyorsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşsın. Yorumları sürekli kontrol ediyor olacağım. Siz de bu videoyu paylaşarak daha çok insanın sesini duyurmasını sağlayabilirsiniz.